Kanalımıza hoş geldin.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün soru cevap yapacağız.
Bakalım birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz.
Evet. İkimiz de birbirimiz için yedi, sekiz miydi, yedi miydi?
yedi.
Bilmiyorum. yedi tane soru hazırladık.
O zaman hadi ilk sen başla.
Tamam. İlk sorumuz geliyor. Senin için en sevdiğim lakabın ne?
Ya bana bir sürü lakap takıyorsun ki hangisini diyeyim?
Hayır, bir tane var.
Böcek.
Hayır ya, öyle bir şey değil. <laughs> Yıllar boyu süren, bizim için en önemli olan şey.
Ama onu söylemiyorum ama. <laughs>
<laughs> Böcek dedin ya.
E ama böcek diyor, ne yapayım?
Böcekten önce daha çok şey var sana söyledim.
Bakma. Tam uzaylım.
Evet, uzaylı.
<laughs>
Tamam. Artı tik.
Ha, sıra bende. En sevdiğim hobi veya zaman geçirme şeklim nedir?
Oyun oynamak arkadaşlar.
Çok basit sorular sormuşum ben.
<laughs> Oyun oynamak.
Ama o, ben sana çok basit sorular sormuşum ya. Senin büyük ihtimalle soruların zor değil mi?
Neyse, daha iyi, boşver.
Ama böyle olmaz ki. Hep beni gömecekler şimdi ya.
Tamam. Hazır mısınız? Birlikte yaşadığımız en komik şey ne? Bir, bir şeyimiz var birlikte çok komik yaşadığımız.
Ama o anlatılmaz ki ya.
<laughs> Söyle kulağıma. Evet. <laughs>
<laughs> Onu burada söyleme oğlum. Bir çok...
Tamam, biliyorum. Tamam.
Ya.
Hayır, ben onu ben duymak istedim. Aynı duyguları paylaşıyormuşuz.
Ya. <laughs> O söylenmez. Hayır hayır, bunu söylemek istemiyorum.
Evet, o söylenmez. Tamam. Sıra sende. Bildi. Yine tik.
Be- benim için yani şey kötü.
<laughs>
Benim için kötü ve <laughs> o çok kötü ya.
Tamam, tamam ben onu, ben onu merak ettiğim için yazdım.
Abi çok zor sorular sormuşsun.
Zor değil.
Ama doğru bildim.
<laughs>
Hadi şimdi bunu bilebileceğim bakalım. Ben de birazcık zor sormuşum. En sevdiğim hava durumu nedir?
Sen sen şöyle soğuk alerjin olduğu için soğuk hava sevmiyorsun zaten.
Ben nasıl bir havadan hoşlanıyorum?
Ama sıcak da çok sevmiyorsun.
E
Büyük ihtimal böyle ilkbahar havası falan mı?
yani sayılır ama böyle hani hani güneşlidir, kapalıdır o havalardan bahsediyorum.
Tam orta ton işte.
Kapalı havalardan hoşlanıyorum balım. Aha. Dıt. Kapalı ben sevmiyorum ya. Güneşli havayı sevmiyorum.
Güneş sevmiyor musun?
Güne, gözlerim çok kısılıyor ya.
Ha, güzel.
Sürekli güneş gözlüğü takıyorum o yüzden.
Okey, tamam.
Aha.
Ben sevmiyorum. Ben güneşli hava seviyorum.
Evet, o güneşli havayı çok seviyorum.
Güneşli de demeyelim. Ben bahar havasını seviyorum.
Hadi sıra sende.
Birlikte dans ettiğimiz en sevdiğim anı nedir?
Nişan anımız.
Hayır.
Aa şey, forum...
Ne?
Aa dur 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 özür dilerim. Dur dur özür dilerim.
<laughs>
Forum Bornova'da videosu var hatta.
Evet.
Aa, biliyorum.
<laughs>
<laughs> Forum Bornova'nın arkasında ee, video çekmiştik. Orası.
Evet. Kar yağmadığı için.
<laughs> Kar efekti yapmıştık.
Ha bilirsiniz eee, şey Winterman miydi?
İzmir'e kar yağmıyor.
Neydi bizim ya? Şeyin Sia'nın Snowman.
Snowman, Snowman.
<laughs> Snowman.
<laughs>
E, o şarkısıyla hani hep böyle çiftler dans eder ya, öyle kar yağmadığı için biz normal bir video çekip ben de kar efekti vermiştim.
Aynen. <laughs> Aynen.
Yani böyle evet bildi. Tik.
Tamam. Hep sen bizle ilgili sormuşsun. Hep ben kendimle ilgili sormuşum.
<laughs> Yani. Evet.
<laughs> Tamam. En sevdiğim ayakkabı türü benim hangisi?
Jordan. Nike Jordan. Yanlış mı?
Jordan.
<laughs>
Jordan. Yanlış.
Ne bileyim.
Nişanda da giydim hatta. Takım elbise.
Air Force.
Aynen.
Tamam.
Gene yani. Aa, beni hiç tanımamış bu kadın.
<laughs> Hayatım.
<laughs> Air Force. Bak yetmiş çift koleksiyonum var. Evlenmeden önce bir yaptığım.
E tamam Jordan.
Deseler ki ee, hepsinden vazgeç. Bir tanesinden vazgeçme. O düz beyaz Air Force'lardan vazgeçme.
Tamam.
Yani çünkü ayakkabı her şeye uyum sağlıyor ya.
Doğru, mantıklı.
Ya hemen Jordan, hemen Jordan.
Ama bilemedik yine.
Abi gene bir çarpı. İki etti.
Tamam.
Hadi zorlaştır bakayım ben. Ben bir de kolay sordum o kadar ha.
Benim benim için vazgeçilmez olan yiyecek nedir?
Şimdi iki tane var. İkisini de söylemek istiyorum.
Söyle.
İlki kanat.
<laughs> Izgara kanı.
Ya tam bir canavar. Kanat canavarı.
<laughs> Izgara kanı.
İkincisi ise sushi.
Evet.
Abi sushi'yi seviyor. Sushi hayranı ya.
Evet.
Hatırlasana bana ilk zamanımızda zorla yedirtmiştin. Çok lezzetli. Çerez gibi gidiyor ya. Böyle tık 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 tık.
Arkadaşlar doğru sushi çok önemli.
Taze yiyeceğiniz.
Evet. Taze ve kaliteli olması lazım.
Beklemişi hayatta yemeyin.
Neyse bildi.
Sıra bende.
Tik.
Sıra bende. Ah, sorularım bitmiş. Aynı soruyu sormuşuz birbirimize. En sevdiğim yemek hangisi?
Şöyle ben yapmayı <laughs> bilmiyorum. Yapmıyorum. Yani yapmıyorum. Hep sürekli anneme yaptırırız. Yani tek bir yani birçok sen şeyi seviyorsun. Hani böyle gerçekten sevdiğin yiyecek olarak dersem karnıyarık.
Bayılıyorum ya. Yanına cacık, sarımsaklı cacık, pilav.
Sarımsaksız.
E tabii eşim olduğu zaman sarımsak yiyemiyorum. Alerjisi var.
<laughs>
Ee, sarımsaklı cacık, pilav ve karnıyarık.
Dediğim gibi annem sağ olsun yapıyor Berat'a sürekli.
Deliriyorum ya. Eşim olduğunda cacık yiyemiyorum ama olsun.
Yani.
Canı sağ olsun. Tebrik ederim. Artı.
Sarımsaksız yaparım istersen.
Olur cacığı sarımsaksız da yedim ama sarımsaklı çıkıyor onun tadı da cacığın ya.
E tamam, o zaman yemeyeceksin.
Tamam. Sen de.
Hmm. Tüm zamanların en sevdiğim filmi hangisidir?
Bir sürü var da ama
Bir tanesi benim için bir şey çok önemli.
biliyorum onu.
Söyle.
Söyleyeyim. Küçük Prens.
Küçük Prens ne o?
Dur. Bunu çok seviyorum. Narnia başta. Birinci Narnia da.
Heh, tamam.
Birincisi Narnia.
Ben bir tane sordum.
Ha, tamam. Narnia abi ben bilirim.
Küçük Prens nereden aklına ya?
Ama Küçük Prens'i de çok seviyorsun sen.
Küçük Prens'imin hikayesini seviyorum. Hani kitap olarak şey. Animasyonu da çok seviyorum da Küçük Prens aklımın şeyinden bile geçmedi.
Geçmedi mi?
Ucundan geçmedi.
Ben abi her şeyini biliyorum, merak etme.
Narnia günlükleri hocam. Tamam, bildi.
Tamam. Hadi bakalım bilebileceğim. Bilirsin büyük ihtimal çünkü sen sevmiyorsun benim lakabımı. Benim arkadaşlarım arasındaki lakabım nedir?
Hiç sevmiyorum. Sevmiyorum çünkü kadın ismi.
Ya ama ben nereden bilebilirim kadın ismi olduğunu?
Arkadaşlar Berta. Ber- Berta gelinlikçi zaten. Çok ünlü bir gelinlikçi. Niye bir erkeğe Berta denilir?
Allah tenin yer değişimi Berta. <laughs> Abi ne yapalım hızlı hızlı yazarken oyun şifrelerini
<laughs> Çok yaratıcısınız. Neyse bildim. Tik.
oyun I D şifre değil. Oyun I D'lerini yazarken Berat yazacağım mesela.
<laughs>
Berta oluyor hızlı yazarken.
Berta.
Berta kaldı benim lakabımda.
Tamam, onu uzun zamandır kullanamıyorum. Kullandırtmıyorum.
Oyunlarda hala ismim Berta. <laughs> Tamam hadi sıra sende.
Bende mi sıra? Hayalimdeki seyahat noktası neresi?
Oğlum bunun aynısını ben de yazdım ya. Çok basit. Ama sen oraya gittiğin zaman ne yapacaksın? O yemek kokularından ne yapacaksın diye çok merak ediyorum.
Aşkım ben bir ilk, ilk üç gün acillik olurum. Baygınlık geçiririm. Dördüncü gün alışırım diye düşünüyorum.
İnşallah şu sarımsak alerjini atlatalım. Güney Kore.
Evet.
Net. Bak hiç şaşmıyor sorularımın cevapları, farkında mısın? Hepsini bildim.
Az önce şaşırttın.
Hayır, hepsini bildim.
Az önce bir şaştın.
Hayır.
Küçük Prens dedin.
Ben sayacaktım hangilerini sevdiğini.
Hangileri demedim, hangisi dedim.
Olsun.
Çok basit sormuşum ya. Ben neyin koleksiyonunu yapıyorum bana?
Aşkım ya, bunu herkes biliyor.
<laughs> Zorlanma diye seni düşündüm ama iki tane eksim var ya. Hepsi çok kolaydı. Ona rağmen bilemedin iki tane. Sen beni tanıyamazsın.
Neyi bilememiştim ben ya? Benim B on iki eksi.
Ayakkabı türü.
Aa, tamam ama aslında aynı hava, yani ayakkabı türü aynı tip.
Bir de hava durumu. Değil. Değil. Bak şu mantık değil. Ayakkabı, Jordan, Air Force aynı ürün değil.
Tamam. Neyse sorumuza dönelim. Yaptığı koleksiyon araba koleksiyonu. Bunu herkes biliyor yani.
Çok kolaymış. Oyuncak araba. <laughs> Ama kolay sormuşum ya.
Tamam, ben son soruma geçiyorum.
Sor son soru.
Görmeyi istediğim üç ülke neresi?
Başta bunu hiç bahsetmedim. Birincisi Güney Kore.
<laughs> Biliyorsun ya.
Birincisi Güney Kore.
Evet, tamam onu söyledik zaten. Aynen bir.
Birincisi. iki üç hiçbir zaman konuşmadık ya.
Biliyorsun aslında, konuştuk.
Biliyorum.
Biliyorsun. Çok iyi bildiğin bir yer. Gitmeyi çok istediğim bir yer.
Disneyland'daki ülkesinin ismi neydi? <laughs> Disneyland'ın neredeydi Disneyland?
Hayır ben sen onu bırak bir. Ülke, iki ülke var.
Güney Kore var.
Tamam. Bana sözüm vardı hatta.
Bali.
<laughs> Ağlayacağım şimdi. Hayır.
Ne?
Kocam beni tanımamış arkadaş.
Neresi var?
İkincisi Maldivler.
E tamam.
Üçüncüsü
Bilmiyorum. Hiçbir zaman konuşmadın ki bana.
Fransa.
Fransa, Paris.
Paris'e gitmek istiyorum.
Doğru. Benim hatam. Olur ya, ben de insanım. Ben de unutabilirim.
Maldivlere kendi söz verdim.
Maldivleri hatırladım da Bali diye çıktı ağzımdan bir an.
Tamam. Neyse. Hadi sen sor.
<laughs> Hadi benim de eksim olsun. Benim de bir tane eksim olsun. Bunu hayatta bil- bilemeyeceğim. Neden? Çünkü hiçbir zaman söylemedim sana hangi ülkeye gitmek istediğimi galiba. sekiz yıl boyunca hiç konuşmadık. Hep senden konuştuğumuz için. Gitmek istediğim
Laf soktu ya. <laughs>
gitmek istediğim ülke. İmkanı yok, bilemezsin bence.
İpucu ver.
Yok. Tam ipucu vereyim, arabalar.
Yarış falan mı ilgili?
Arabalarla ilgili. Arabalar nerede?
Ben nereden bileceğim?
Nerede mi? <laughs> Bilemezsin demiştim zaten sana. Hayır, ne yapıyorsun? <laughs> Baş harfi J.
Şey mi?
Ha. Daha ne yapayım dermesi? <laughs>
Jöle neresi var ya?
Jamaika tatlım.
<laughs>
<laughs> Jöle neresi var? İyi misin?
Şu an aklıma gelmiyor.
Kore'ye yakın hatta.
Japonya mı?
Evet. <laughs>
Aslında şöyle, sen Japonya'ya gitmek istediğini söyledin.
Söyledim de hatırlamıyorum işte.
Hayır, yani en çok gitmek istediğin ülke olarak biliyorum.
Japonya.
Hani Kore'ye gittiğimizde Japonya'ya da gideriz diyorduk da hani ben Japonya'ya çok gitmek istiyorum, görmek istiyorum falan demedi hiçbir zaman. Neyse tam öğrenmiş olduk.
Üç tane. yedide üç tane bilemedi. Hadi tam bir tanesini bildi diyelim. İki tane bilemedin.
Sen de bir tane bilemedin. Pardon, iki tane bilemedin.
Bir tane.
Hayır, Fransa'yı da bilemedin.
Balım bir soru o. İki soru değil ki o.
E tamam, iki Maldivlerle Fransa'yı bilemedin zaten.
<laughs> Bu bir soru.
Bir tek Kore, Kore dedi ilkine, iki ve üçü bilemedi.
Ama bak şimdi o bir soru nasıl saymam?
Ben onu saymam. Ben üç ülkeyi de bilmeni istedim, bilemedin.
Abi ha bir soru üç ülke diye sormadı ki. Bir sorunun içinde üç ülkeyi sordu.
Hayır. Tamam, bir sorunun içinde üç ülke dedim. Sen Kore dedin, iki ve üçü bilemedin. Ben o soruyu saymıyorum.
<laughs> Tamam sen dedin nasıl? <laughs>
Bir de şeyi bilemedim.
Neyi bilemedim oğlum? Bir tek onu bilemedim.
Film. Küçük Prens dedim ilk. Sonra Narnia dedim.
Bildim. E bildim ama. Kendimize şey demedik ki.
Şey diyorum, biraz daha konuşursak kavga etmeye gideceğiz.
<laughs> Yok yok.
<laughs> Bu videoyu burada bitirmemiz lazım.
Bir videonun daha sonuna geldik. Biz videoyu çekerken çok eğlendik. İnşallah siz de izlerken çok eğlenirsiniz. Bize hep abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir de şöyle eşimin size bir şey var. İstediğiniz içerikleri yoruma yazmayı unutmayın. Aralarından seçip çekim yapacağız.
Bir sonraki video konumuz o olacak.
Aynen. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz.
Görüşürüz.